Sevgili öğrenciler, merhaba. Burası Yozgat Bozok Üniversitesi Sarıkaya Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Yüksekokulu. Ben Yüksekokul Müdürü Doçent Doktor Şemsinnur Göçer. Sağlığın ve tarihin kesişim noktasına hoş geldiniz. Yüksekokulumuz 2019-2020 eğitim öğretim yılında öğrenci alımına başlamıştır. Yüksekokulumuzda fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü bulunmakta ve lisans düzeyinde eğitim öğretim faaliyetleri gerçekleştirilmektedir. Yüksekokulumuzda geleceğin fizyoterapistleri donanımlı bir eğitim almaktadır. Alanında uzman 5 akademik personel ve deneyimli 6 idari personel öğrencilerimize destek olmak için titizlikle görev yapmaktadır. Teorik bilginin pratikle birleştiği yüksekokulumuzda modern altyapı olanaklarına sahip laboratuvarlarımız ön plana çıkmaktadır. Bu laboratuvarlardan biri olan anatomi laboratuvarında öğrencilere insan vücudunu derinlemesine tanıma imkanı sunarken, elektroterapi ve manuel terapi laboratuvarlarında fizyoterapi alanında çağdaş uygulamaların deneyimlenmesine imkan tanınmaktadır. Sanal gerçeklik laboratuvarında ise teknolojiyi sağlık ile entegre ederek öğrencilerimize yenilikçi bir eğitim ortamı hazırlamaktayız. Akademik başarının yanı sıra bireysel gelişimi de önemseyen yüksekokulumuzda öğrencilerimizin araştırma yapabileceği kütüphane, dijital becerilerini geliştirebileceği bilgisayar laboratuvarı ve çok yönlü etkinliklere ev sahipliği yapan sosyal ve kültürel etkinlik salonumuz da bulunmaktadır. Yüksekokul yerleşkemizin de içerisinde bulunduğu Sarıkaya ilçesi sadece modern eğitim olanaklarıyla değil, aynı zamanda tarihi mirasıyla da dikkat çekmektedir. 2018 yılında UNESCO Dünya Geçici Miras Listesi'nde yer alan Sarıkaya Roma Hamamı, öğrencilerimize tarihle iç içe bir yaşam ve öğrenme ortamı da sunmaktadır. Yüksekokulumuz akademik birikimi, güçlü uygulama altyapısı ve sosyal imkanlarıyla sadece mesleki yeterliliğe sahip fizyoterapistler değil, aynı zamanda etik değerlere sahip ve topluma faydalı bireyler yetiştirmeyi de hedeflemektedir. Ayrıca Erasmus programı kapsamında yurt dışında eğitim alma ve staj yapma imkanı da yüksekokulumuzda sunulmaktadır. Sevgili gençler, sizler de geleceğin fizyoterapistleri arasında yer almak ve mesleği çağdaş bir eğitim anlayışıyla şekillendirmek istiyorsanız sizleri de Yozgat Bozok Üniversitesi Sarıkaya Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Yüksekokulu'na bekliyoruz.